Aa, arkadaş, arkadaşlar bugün sizinle birlikte ne çekiyoruz? Da böyle alıp ne? Ne olur kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte cidden dediğimiz gibi Adopt Me çekiyoruz arkadaşlar. Ne olur yüz bin aboneye gelmesini istiyorum arkadaşlar. Şuraya abone olanların şimdi ismini yazacağım arkadaşlar. Yazıyorum arkadaşlar. Hasan diye bir arkadaşımız olmuş. Kerim Sezer. Bir de Kerim diye bir arkadaşımız. Arkadaşlar. Son olarak da Muhammed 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 diye bir arkadaşımız. Son olarak da Bekir. Bekir. En çok abone olanlar o arkadaşlar. Ne olur siz de böyle yapıp unutmayınız. Üstüme çıkıyor ama bazıları gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi Adopt Me'nin kurallarını yapalım. Bize ilk önce bir tane banyo yap demiş. Banyomuzu bıcı bıcı yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar paramı görseniz. Cidden Robux'um yok, biriktirdim. Cidden arkadaşlar. Bakın iki bin yetmiş dört tane Robux'um var. Let's go. Hmm, hemen gideyim arkadaşlar. Gidelim. Hemen bir motora da atlayalım arkadaşlar. yirmi lira geldi. Motoru atladım ve gaza bastım. Kral gibi gidiyorum arkadaşlar, bakın rengime. Çünkü samsarıyım. Kralım kral. Böyle dön. Çok dikkatli de motor kullanırım. Buraya git ve böyle sıkı bir dönüş. Yavaşla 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 yavaşla. Ve böyle geri yap. Heh, düzelttim arkadaşlar. iki yüz doksan, iki bin doksan dört liram var arkadaşlar. Bazen iki yüz diyorum karıştırıp. Cidden arkadaşlar ne olur kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayınız. Bir gaza basalım. Hemen buraya gidiyorum. Bu arada motorumun rengi açık mavi. Böyle dön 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 dön. Sıkı dönüş bir tane ve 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 geldim. Parka geldim arkadaşlar. Hı, geldim. Hemen zıpladık. Birazcık da oynayalım. Hii, adamda Forma Beast arabası var. Bakayım onu bana verecek mi? Sıraya da dedim.
Bekleyin arkadaşlar, ben ona bir pet daha vereyim. Ben onlar bana bunu vermez arkadaşlar. Kesin bunu biliyorum. En güzel eşyalarımı veriyorum ona arkadaşlar. Başka da hadi bir tane bere. Cidden verir mi ki? Vermez. Vermez arkadaşlar. Acep dedim ben. Ama o demedi. Bir de bakalım bu kız verir mi? Vermez kesinlikle. Kabul etmiyor bile bu. Trade. Trade. O zaman ben bir de bununkini yapayım. Bir de ben buna trade attım. Trade. Bir tane buna N R'yi vereyim. N R peti. Sonra olarak bunu verdim. Ben baştan arkadaşlar bunun ikisini verdim. Cidden arkadaşlar ben evet diyorum şu an. O ne diyecek? Hayır diyor. Sonra hadi bir kere daha attım. Yine vermez. Cidden onunla küseceğim artık. İlk bunu verdim ben sana. Bak bir olarak bu. İki olarak bu. Üç olarak da bu. Her şeyimi vereyim yahu ya. Son olarak da bu ya. Arkadaşlar ya bari bir tane atsın.
Atmıyor. Peki bu peki bu kişi atar mı? Heh, bakayım bana ne verir. Bakayım ben buna bir N R'yi bunu göstereyim. Bakayım o bana ne verecek. Bir şey vermediyse ben bunu geçiyorum. Baştan polis kızı atacağım. Polis kız yani polis pet. Peki bu ne diyecek? Doğru bildi. Heh, bu oldu. Ben şimdi bunu bu maymunu göstersem arkadaşlar. Bu da bana bunu gösterdi. Ben bir acep diyeyim. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ben bunu Ciro film dedim. O diyecek mi? Ne diyecek? Hayır tabii ki de. Belliydi arkadaşlar hayır diyeceğini. Ben de küstüm gidiyorum ya. Gidiyorum Adopt Me şehrinden. Hiç kimse bana hiçbir şey vermiyor. Hı. David bana bir istek attı, kabul ettim. Bakayım bak. Bana güzel bir şey ver. Cidden. Ben bunu acep diyorum, o demiyor. Ben gidiyorum. Evet der mi? Demez çünkü adamın Robux'u var. Hiç bana bir şey vermiyorlar güzel arkadaşlar gibi. Film. Demezse ben gidiyorum cidden ya. Ama arkadaşlar bunlarla. Hiç kimse John Film demiyor. Onun kararı. Verdi mi? Vallahi verdi de. Verdi. Yeminime illa verdi. Yeminime verdi. Hmm. Yeni petim var. Yupi yupi. Yeni petim var arkadaşlar.
Hemen ben bir piknik alanına gideyim alanına. Robodog. Robodog. Çok güzel. Hmm. Buna da bir trade. Bakayım. Ne diyecek bana? Robodog'u bir göstereyim ona ben. Ben buna bir tavşanı gösterdim. Robodog verilmiyor. Kamp alanı nerede arkadaşlar? Burada. Ha. Kamp alanına geldik. Kızım bana bunu verdiğine inanamıyorum. Biraz sonra eve de ışınlanırım arkadaşlar. Hele ben bir bu görevi yapayım. Nasıl giriliyor? Hı, burada, burada. Trade attım. Bakalım o bana bu dinozoru verecek mi? Kabul ederse bir. Hmm, trade atamıyorum ona. İlk önce ben bir kendim de İlk önce biz bir hemen ben bunlardan bir sürü alayım. Hadi vereyim sade yine doksan iyisin ha. Ders up dedim. Ay ders up değildi. Şuna tıkla fet'ten ben ona bir tane ne vereyim ne vereyim yemek. Karpuz var. Al karpuz ye. Hı, tamam. O sırada ben de bir tane bunlardan yiyeyim arkadaşlar. Kaç görevim kaldı? Göremiyorum şu an. İşlemiyorsun.
İstemiyor arkadaşlar tuş. Hmm. Hemen bir de yatalım. Robodog. Burada yatsın. Sonra öbür bu çadırda da ben yatayım. Turuncuda. Hı, ne güzel. Ne olsun buradan biz bir para alalım. Arkadaşlar hemen. Hala bir yatalım. Yaptım arkadaşlar görevde. Hemen Robodog'u da alayım. Robodog. Bir um, çıkar senin. Robodog verdi adam bana ya. Çok sevindim. Robodog. Arkadaşlar en iyisi ben bir reset çekeceğim biraz sonra. Hemen ben bugün birazcık da trade yapayım. Çok mutlu günümdeyim. Bana Robodog verdiler ya. Çok güzel. Bir pet. Arkadaşlar ben bunu asla hiç kimseye vermeyeceğim. Asla vermeyeceğim. Cidden arkadaşlar. Kalpten böyle hopladım. Trade yapmak için oraya gideyim ama birazcık kastı. Bildirim geldi arkadaşlar. Hemen ben bir düzeltmeye çalışayım. Arkadaşlar en iyisi ben bir reset çekeyim. Hemen. Biraz daha çok kasarsa arkadaşlar reset çekeceğim. Çok eğlenceli ha paten. Hmm. Robodog peşimden geldi mi anlarlar arkadaşlar nelerin olduğunu.
En çok buraya iki kişi gelirdi arkadaşlar. Ama bu sefer hiç yok. Niye yok? Çok merak ettim. Arkadaşlar ne olur bu video yüz bin abone gelmeyi unutmayın. Abone isteriz. Hmm, ben geldim. İlk bir kişi iki kişi falan var yine de. Çabuk buna tıkla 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 üstüne. Açıldı açıldı. Trade dedim. Hemen ben bir bunu vereyim. Hı, tamam. Arkadaşlar çok kız oynuyor. Özellikle kızların arkadaşlar tasarımı mükemmel. Bayıldım. Mesela şu Gizem'in Gizem yapmış ya resmini. O mesela. Mesela şu kız. Mesela buna binen kız. Trade. Herkese ben ne görürsem trade'imi atıyorum. Arkadaşlar hemen bir tane attım istek onu. Bu sefer bak ben ona ne vereyim ki? Ben bir bunu vereyim. Bir motoru göstereyim. Hadi bir de petimi göstereyim. O bakayım bunların karşısına ne verir? Hadi kız yine bana bir şey ver.
Trade attım. Kabul ediyor arkadaşlar. Ben ona bir tane baloncuğumu vereyim. Sonra başka ne vereyim? Petimi vereyim. Hala istemiyor. Trade. Bir de bu bakalım kabul edecek mi? Arkadaşlar bakın trade'imi burada hep reddediyor. Bu bir beş. Ha. Cidden çok saçma yapmışlar arkadaşlar. Keşke bir Robux'um olsaydı. Arkadaşlar ha, cidden bir keşke Robux'um olsaydı. Coşardım. Trade'e gönderdim. Trade yani. Hadi gözünü seveyim ver. Reddetti, reddetti, de reddetti. Arkadaşlar ya bana güzel pet lazım. Arkadaşlar cidden hayatımın en üzücü günü. Arkadaşlar ama yine de bir pet alabildim güzel. Roblox pet. Arkadaşlar size başka oyunlar falan da göstereceğim. Sadece Adopt Me ile oynamayacağız arkadaşlar. Hmm. Şarjım kırk dört arkadaşlar bakın. Arkadaşlar ben direkt geliyorum. Arkadaşlar hemen geri geldim. Başka, bu arada Murder Mystery iki güncellendi arkadaşlar. Sizinle oynayacağım daha çok oyun var arkadaşlar. Bir sürü. Ama bugünkü videomuz bu kadar yeter arkadaşlar. Ne olur kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.
Arkadaşlar bu arada Best Of diye bir oyun var ya, Blast Off, o bu arada şu Heron Papi'nin bir tane arkadaşlar roket oyunu çekmişti ya, o oyun arkadaşlar. No kama yüz bin abone yapmayı unutmayınız. Sağda ve solda çıkan iki videoya da tıklamayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Arkadaşlar bir daha değil. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.